Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi, huzuru evleriniz olsun. Bugün size öyle bir güzel bir tarif vereceğim ki arkadaşlar. Yani devamlı yapacağınız evinizde bulunan malzemeler ve de e, yağ çekmeyen fırında çok güzel bir mücver yapacağım. Beyaz peynir, kabak, patates, yumurta, mısır, havuç, bir su bardağı da sıvı yağ, tuz, karabiber, kırmızı biber, kırmızı toz biber, kekik. beş yemek kaşığı da un. Bunları şimdi güzelce harmanlayacağım. Kaşar koyuyordum. Kaşar harcına koymadım. Kaşarı üzeri için üzerine koyacağım arkadaşlar. Önce bunları, mısırı, havucu, patatesi güzelce bir harmanlayalım. Hep birbirini eşit bir şekilde harmanlansın. Elime eldiven taktım. Çok güzel bir mücver olacak arkadaşlar. Sade kabakla e, ben, ben sevmiyorum belki. Sizler seviyorsunuzdur. Sade kabakla güzel olmuyor. Ama malzemeyi karıştırdığınız zaman böyle havuçlu, patatesli, mısırlı, beyaz peynirli, o zaman çok güzel oluyor. Şöyle hepsi karışsın. Umarım sizler de aynısını yaparsınız. Çünkü ben devamlı yaptığım için arkadaşlar, burası iş yeri. Ben burada devamlı yapıyorum. Çok da beğenerek yiyorlar. Sebzeli yağı fazla değil. Çünkü yağda kızarttığımız zaman çok yağ çekiyor. Ama böyle fazla yağ çekmiyor. Un da fazla girmiyor. Şimdi bunu ben tepsinin içerisine fırın kağıdı serip tepsiye alacağım. Şimdi arkadaşlar mücverimi fırın kağıdının üzerine fazla gelirse borcama da alıp pişirebilirim. Bunu önce bir ayarlayayım.
Her tarafı eşit şekilde oldu. Tamam. Kalanını da küçük borcama koyacağım. Şimdi bunu ben fırına vereceğim. Fırını aldım iki yüz dereceye. O çıktıktan sonra bunu fırına vereceğim. Ben şimdi kaşarını da rendeleyeyim. Kaşarı da rendeledim. Mücver kızardı. Şimdi kaşarını sereceğim. Tekrar fırına koyacağım. Kaşarı kızarana kadar da fırında duracak. Börek gibi bir mücver oldu arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde.
Ben çıkış yapayım da bekle, açıklamasını bekle diyeyim. Gelene gidene göre bakalım.
Fırına tekrar koyuyorum.
O çıktıktan sonra bunu koyacağım fırına. Mücverim tamam arkadaşlar. Kanalımda kalın, sonuna kadar izleyin. Mücver harika. Kesmeyin mi bilmiyorum ki. Sıcak. Şöyle bir kenarından keseyim bir bakalım. Katına da. Çünkü sıcak sıcak kestiğim zaman pek güzel olmadığı için su böreği gibi bir mücver oldu arkadaşlar. Bildiğiniz bir su böreği. Bakın. Sapsarı, çünkü havuç olduğu için ondan böyle sarı. Kenarı, köşesi. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler ve saygılar.